Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, yeni bir dersimizde beraberiz. Birbirlerini seven, birbirlerine inanan ve güvenen bir kardeşler topluluğu olarak bir araya gelmeyi bizlere nasip eden Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar. Peygamberlik zincirinin en son halkası Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selamlar olsun. Gecemiz hayırlı mübarek olsun kardeşler. Bugün sohbetimiz inşallah ahiret hayatının evreleri olacaktır. Kabir hayatı ve kıyameti anlatmaya gayret edeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Abese suresinde Bismillah min nulufe halakahu fekadderah thumme sebile yesserah thumme emâtehu feakberah thumme izâ şâ'e enşerah buyuruyor. Bu ayetlerinde insanı bir nutfeden yarattıktan sonra ona bir tabiat ve biçim verdiğini, sonra hayat yolunu onun için kolaylaştırdığını, nihayet onu öldürüp kabre koyduğunu ve dilediği bir zamanda onu tekrar dirilteceğini buyurmaktadır. Böylece toprağa gömülerek yaratıldığı öze geri döndürülen insan orada Allah'ın dilediği vakte kadar bekletilecek ve sonra yeniden diriltilecektir. İslam dininde ölümle yeniden diriliş arasındaki bu süreç berzah alemi olarak isimlendirilir. İki şey arasındaki engeli ifade etmek için kullanılan berzah kelimesi Kur'an'da Mü'minun suresinde öldükten sonra diriliş günü ba's, yani ba's dediğimiz bu zamana kadar insanın dünyaya tekrar dönmesine engel olan şey anlamında kullanılır. Kardeşlerim, insanın ölümüyle ahiret hayatı başlar. Bu durumda ahiret, kabir, berzah hayatı, kıyamet, ba's, yeniden dirilme, haşir ve mahşer defterlerin dağıtılması, hesap, mizan, sırat, şefaat, cennet ve cehennem gibi devreleri kapsamaktadır. Biz de bu dersimizde kabir hayatı ile kıyamet hakkında konuşmaya gayret edeceğiz. Kardeşlerim, ölümle başlayıp yeniden dirilmeye kadar devam edecek hayata kabir hayatı denilir. Kabir Arapçada ölünün gömüldüğü yer anlamında kullanılır. Kabir hayatı berzah diye de anılmıştır. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın azatlı kölesi Hani anlatıyor. Osman bin Affan bir kabrin başında durduğunda sakalı ıslanıncaya kadar ağlardı. Bir defasında ona cenneti ve cehennemi düşünürken ağlamıyorsun da bunun için mi ağlıyorsun denildiğinde şöyle cevap verdi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kabir ahirete giden yoldaki konaklama yerlerinden ilkidir. Kişi ondan sağ salim kurtulursa sonrası daha kolay olur. Eğer kurtulamazsa ondan sonrası daha çetin gelir buyurularak ölümle ahiret hayatının başladığını ifade etmiştir. Her insan ister ölerek toprağa gömülsün, ister boğularak denizde kalsın veya yanarak küle havaya karışsın, mutlaka kabir hayatını geçirecek ve kıyamet günü diriltilecektir. Genellikle insanlar ölünce kabre konulduğunda bu gibi durumlarla daha kabir hayatı ifadesini kullanılmamaktadır. İnsan öldükten sonra kabre konulunca Münker ve Nekir adında iki melek kendisine gelerek Rabbin kimdir, peygamberin kimdir, dinin nedir diye soracaklar. İman ve güzel amel sahipleri bu sorulara doğru cevaplar verecekler. Ve kendilerine cennet kapıları açılacak, cennet gösterilecektir. Kafir ve münafıklar ise Münker ve Nekir'in sorduğu sorulara doğru cevap veremeyecek. Onlara da cehennem kapıları açılacak ve cehennem gösterilecektir. Bizler ölüme de, öldükten sonra dirilmeye de iman eden şuurlu müminleriz kardeşlerim. Abdullah bin Ömer'den rivayetle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz öldüğü zaman ona varıp yerleşeceği yeri sabah akşam gösterilir. O kimse cennet ehlinden ise cennetliklerin yeri, cehennem ehlinden ise cehennemliklerin yeri gösterilir. Ve ona işte senin yerleşeceğin yer burasıdır. Sonunda kıyamet günü Allah seni buraya gönderilecek denilir. Buhari Cenayiz seksen dokuzuncu hadis-i şerifte. Kafirler ve münafıklar kabirde acı ve sıkıntı içinde azap görürlerken müminler nimetler içerisinde mutlu ve sıkıntısız bir hayat sürecekler. Kabir azabı ve nimeti ile ilgili Kur'an'da ve sahih hadislerde çeşitli bilgiler bulunmaktadır. İbn Abbas'ın anlattığına göre Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Zeyd bin Harise'nin eşi Ümmü Mübeşşir'in bahçesine uğradı. Derken orada kabirlerinde azap görmekte olan iki insanın sesini işittiğini söyleyen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birinin insanlardan gizlenmeden tuvalet ihtiyacını gidermesi, diğerinin de laf taşıması sebebiyle bu azaba müstehak olduğunu söyledi. Ardından yeşil bir hurma dalı isteyen Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dalı iki parça yaptı ve her birinin kabri üzerine bir parça koydu. Oradakiler ya Resulallah bunu niçin yaptın diye sorunca Allah Resulü bu dallar kurumadıkları müddetçe onların azabı hep hafifletilir buyurdu.
Ebu Hüreyre anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım kabir azabından, cehennem azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden, Mesih Deccal'in fitnesinden sana sığınırım buyur. Kardeşler, kıyamet ve kıyamet alametleri ile ilgili kıyamet kalkmak, dikilmek, ayaklanmak anlamına gelir. Dinimizde ise evrenin düzeninin bozulması, her şeyin altüst edilerek yok olması, yok olan ve ölen şeylerin yeniden yaratılıp diriltilerek ayağa kalkması ve mahşere doğru yönelmesi olarak tarif edilir. Bu durumda kıyamet genel bir ölümden sonra genel bir diriliş ifade etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında hutbe verirken gözleri kızardı, sesi yükseldi, hiddeti arttı. Öyle ki sanki bir orduyu uyarıyor, sabah ya da akşam ansızın baskına uğrayabilirsiniz diyordu. Şehadet parmağı ile orta parmağını birleştirip ben ve kıyamet şu ikisi gibi yakın gönderildim buyurdu. Ben ve kıyamet şu ikisi gibi yakın gönderildim buyurdu. Kıyametin kopması aklın imkansız göreceği bir olay değildir. Çünkü kainatın yaratıcısı ve yöneticisi olan Allah'ın evrendeki düzeni bozması, dolayısıyla bugün tabiatı düzenleyen kanunların altüst olması akıl açısından mümkündür. Kur'an-ı Kerim'de kıyametin geleceğinden kuşku duyulmaması gerektiğini belirten ve kıyamet ile ilgili durumları açıklayan pek çok ayet-i kerime vardır. Kıyamet suresi vardır. Kıyamet suresi altı on ikinci ayetlerinde insan kıyamet günü ne zamanmış diye sorar. İşte göz kamaştığı, ay tutulduğu, güneşle ay bir araya getirildiği zaman o gün insan kaçacak yer neresi diyecektir. Hayır, hayır, kaçıp sığınacak yer yoktur. O gün varıp durulacak yer sadece Rabbinin huzurudur. İnfitar suresinde Rabbimiz gökyüzü yarıldığı, yıldızlar döküldüğü, denizler birbirine katıldığı, kabirlerin içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman insanoğlu yapıp gönderildikleri, gönderdiklerini ve yapmayıp geride bıraktıklarını bir bir anlar buyuruyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de kıyamet günü, saat, vakıa kesin olarak meydana gelecek olan Ettâmmetül Kubra, en büyük felaket ve bela, hakka, gerçek olan, gâşiye, şiddetiyle birdenbire halkı saran, kâri'a, kapıyı çalacak gerçek gibi adlarla anılmıştır.
Kıyametin ne zaman kopacağını ancak Allah Celle Celaluhu bilir. Bu konuda ne Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ne ona vahiy getiren Cebrail aleyhisselam, ne de zamanı gelince kıyamet olayını fiilen gerçekleştirmekle görevlendirilecek olan İsrafil aleyhisselam bu bilgiye sahip asla değildir. Yüce Allah kıyametin kopacağı zamanı ancak kendisinin bildiğini çeşitli ayetlerde ifade etmiştir. El-A'raf suresinde yüz seksen yedinci ayet-i kerimesinde Bismillah, sana kıyameti ne zaman gelip çatacağını soruyorlar. De ki onun ilmi ancak Rabbimin katındadır. Onun vaktini ondan başkası açıklama, açıklayamaz. O göklere de yerlere de ağır gelmiştir. O size ansızın gelecektir. Sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. De ki onun bilgisi ancak Allah katındadır. Ama insanların çoğu bilmezler. Cibril hadisi diye bilinen hadiste Cebrail aleyhisselam iman, İslam ve ihsan kavramlarının ne ifade ettiğini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sorduktan sonra kıyametin ne zaman kopacağını sormuş ve şu cevabı almıştır. Mesele kendisine soru sorulan sorandan daha bilgili değildir buyurmuştur. Kıyametin ne zaman kopacağını bilmek mümkün değildir. Ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazı hadisleriyle onun yaklaştığını gösteren alametlerinden insanları haberdar etmiştir. Kıyamet alametleri, eşratü's sa'ah, kıyamet alametleri dediğimiz insan iradesine bağlı olması veya olmaması, kıyametin kopuşuna çok yakın bulunup bulunmaması durumu göz önünde tutularak iki başlık altında bunu inceleyebiliriz kardeşlerim. Küçük alametler ve büyük alametler. Alametlerin büyük veya küçük diye nitelenmeleri önemlerinden dolayı değil, açıklanan sebeplerden dolayıdır. Bir küçük alametler dediğimiz dini emirlerin ihmal edilmesi, ahlakın bozulması gibi bu tür davranışların insan iradesine bağlı olarak büyük alametlerden çok önce meydana gelecek olan olaylardır. Peygamber Efendimizin gönderilmesi ve onunla peygamberliğin sona ermesi, ilmin ortadan kalkıp bilgisizliğin artması, şarap içme ve zinanın açıkça yapılır olması, faizin alenen alınıp verilip olması, ehliyetsiz insanların, liyakatsiz insanların söz sahibi olması, adam öldürme olaylarının artması, cinayetlerin artması, dünya malının bollaşması, zekat verecek fakirin bulunmaması gibi olaylar kıyametin küçük alametlerinden bazılarıdır. Buhari'de böyle buyurur Peygamber Efendimiz. Nitekim Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilim kaybolmadıkça, depremler çoğalmadıkça, zaman kısalmadıkça Karışıklıklar ortaya çıkmadıkça, herç yani cinayetler artmadıkça ve elinizde mal çoğalıp taşmadıkça kıyamet kopmaz buyurur Buhari İstiska yirmi yedinci hadiste. Peki büyük alametler nedir? Kıyametin kopmasının hemen öncesinden meydana gelecek ve birbirini izleyecek olan olaylardır. Büyük alametler tabiat kanunlarını aşan ve insan iradesinin dışında gerçekleşecek olaylardır. Huzeyfe bin Esid el-Gıfari anlatıyor. Bir gün biz kendi aramızda konuşurken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve ne müzakere ediyorsunuz diye sordu. Ashab, kıyamet hakkında konuşuruz ya Resulallah dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, siz şu on alameti görmedikçe kıyamet kopmayacaktır buyurdu ve bunları saydı. Duman, Deccal, Dabbe, güneşin batıdan doğması, Meryem oğlu İsa'nın yeryüzüne inmesi, Yecüc ve Mecüc'ün çıkması, doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç büyük çökmenin yaşanması ve son olarak Yemen'den çıkıp insanları haşr olacakları yere sürecek bir ateş buyuruyor Peygamber Efendimiz. Hadiste geçen kavramları şu şekilde izah edebiliriz kardeşlerim. Duman, müminleri nezleye tutulmuş gibi bir duruma getiren ve kafirleri sarhoş eden bir duman çıkışı ve bütün yeryüzünü kaplaması olarak açıklanmıştır. Deccal, bu isimde bir şahıs çıkacak ve haşa tanrılık iddiasında bulunacak, istidraç denilen bazı olağanüstünlükler gösterecek ve İsa Aleyhisselam tarafından öldürülecek. Dabbetül arz dediğimiz büyük alametlerden bu isimde bir canlı çıkacak. Yanında Hazreti Musa'nın asası ve Hazreti Süleyman'ın mührü bulunacak. Asa ile müminin yüzünü aydınlatacak, mühür ile kafirin burnunu kıracak. Böylelikle müminlerin ve kafirlerin tanımalarını sağlayacak, sağlanacak. Başka, güneşin batıdan doğması. Evrenin tek hakimi Allah'ın emriyle güneş batıdan doğacak. Bu olaydan sonra iman edenlerin imanı kendilerine hiçbir fayda vermeyecek. Yecüc ve Mecüc'ün çıkması, bu isimde iki topluluğun yeryüzüne dağılarak bir süre bozgunculuk yapmaları da kıyametin bir başka büyük alametidir. İsa Aleyhisselam'ın gökten inmesi hadisesi. Hazreti İsa Aleyhisselam kıyametin kopmasına yakın gökten inecek, insanlar arasında adaletle hükmedecek, Hazreti Peygamber Efendimizin dini üzerine amel edecek, Deccal öldürülecek, sonra da ölecektir. Yer çöküntüsü biri doğuda, biri batıda, biri de Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç yer çöküntüsü büyük anlamda meydana gelecek. Ateşin çıkması olayı, Hicaz taraflarında büyük bir ateş çıkacak ve her tarafı aydınlatacak. Kıyamet alametleriyle ilgili olarak hadis kitaplarımızda pek çok rivayet ve bilgi bulunmaktadır. Ahiret ile ilgili diğer konularda olduğu gibi kıyamet alametlerinin mahiyeti konusunda da gerçek bilgi sahibi Yüce Allah Celle Celaluhu'dur. Onların gerçek yüzü bilinmez. Ancak bazı yorumlar yapılabilir, mahiyeti ise Allah'a havale edilir. Kardeşlerim, sur ve sura üfürüş konusuna da kısaca değinelim. Sözlükte sur, seslenmek, boru, üflenince ses çıkaran boynuz anlamlarına gelir. Terim olarak kıyametin kopuşunu belirtmek ve kıyamet koptuktan sonra bütün insanları mahşer yerinde toplamak üzere dirilmelerini sağlamak için İsrafil aleyhisselam tarafından üfürülecek olan boruya sur denilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde surun kendisine üflenen bir boru ve boynuz olduğunu haber vermiştir. Fakat bu borunun mahiyeti insanlar tarafından bilinmez. Sur da bütün ahiret hallerinde olduğu gibi dünyadaki borulara benzetilemez. Nasıl olduğunu kimse tarif edemez. Aynı şekilde Kur'an ayetlerinde değerli kardeşlerim, Neml suresinde, Yasin'de, Zümer suresinde, El-Hak Hakka suresinde anlaşıldığına göre İsrafil aleyhisselamın sura iki defa üfürecektir. Birinci üfürüşte Allah'ın diledikleri hariç göklerde ve yerde olan her şey dehşetinden sarsılacak. Nefhai feza yani korku üfürüşü denilecek ve her şey yıkılıp ölecek ve kıyamet kopacak. Nefhai saik ölüm üfürüşü. İkincisinde de insanlar dirilecek ve mahşer yerinde toplanmak üzere Rablerine koşacaklardır. Buna da nefhai kıyam, kıyam kalkışı üfürüşü denilmektedir. İsrafil'in sura iki defa üfürmesi arasında geçecek zaman ise kesin olarak bilinmemektedir. Enes bin Malik'in anlattığına göre radıyallahu anh, bir adam Peygamber Efendimiz'e gelerek kıyamet ne zaman kopacak ya Resulallah diye sordu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz onun için ne hazırladın buyurdu. Peygamber Efendimiz'in bu sözü ile bize kıyametin ne zaman kopacağı ile ilgilenmek yerine ondan sonrası için ne kadar hazır olduğumuzu sorgulamamızı öğütlemektedir. Kardeşlerim, kıyametin kopacağı, kıyamet alametlerinden daha çok bizim Allah'ın verdiği bu ömürde, bu hayatta neler yaptığımıza, neler yapacağımıza, yapmamız gerekir, gerekirken yapmadıklarımıza bakmamız lazım. Kendimizi dünyadayken, hayattayken hesaba çekmemiz lazım. Ölen kardeşlerimizden, vefat eden kardeşlerimizden ibretler, dersler almamız lazım.
Sonsuz bir hayatın başlangıcı olarak kıyamet bize ebedi olan ahiret hayatı karşısında geçici olan dünya hayatının önemsizliğini, faniliğini gösteriyor. Asıl olan her şeyin yıkılıp alt üst olduğu o günde iman dolu kalplerin dimdik ayakta, kıyamda durabilmesidir. Ne mutlu hayatının sonuna kadar iman dolu kalbiyle haklının yanında, zalimlerin karşısında kıyam edenlere. Ne mutlu Kur'an ve sünnet çizgisinde hayatını idame ettirenlere. Ne mutlu insanlığa faydalı olabilenlere. Ne mutlu kardeşlerin hak ve hukukunu gözetenlere. Başımıza gelen felaketlerden, musibetlerden ders alanlara. Rabbim inşallah cümlemizi cennetinde haşreylesin. Rabbim Celle Celaluhu hasta kullarımıza şifalar, dertli kullarımıza devalar, borçlu kullarımıza edalar nasip eylesin. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah'ın rızası için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.